Doktor Osman Alparslan, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Size anlatmak istediğim konumuz infertilite, yani halk arasındaki adıyla kısırlık tedavisi. İki çeşide ayırıyoruz. Sekonder ve primer dediğimiz infertilite. Daha önce çocuğu olmuş olan ailelerde sekonder infertilite olarak değerlendiriyoruz. Ama yeni evli olup ya da bir süre evliliği devam edip hiç çocuğu olmayanları da primer infertilite olarak değerlendiriyoruz. İkisi arasında zaman farkı var. Primer infertilitede bir yıllık düzenli ilişkiye rağmen gebelik olmazsa o zaman bazı tetkik tedavilere başlıyoruz. Ama daha önce çocuğu olmuş olanlarda bu bekleme süresi 6 ay kadar. Neler yapıyoruz? Bir anda yaptığımız bir muayene ve ultrason. Bunlar normalse eğer daha sonra adetliyken 3. gün bazı hormon tahlillerine bakıyoruz. Tabii ki hastanın yaşı önemli. Antimüllerian hormon dediğimiz değerleri görüyoruz. Onun dışında eş faktörü var mı diye erkekte spermiyogram istiyoruz. Eğer onda bir anormallik görürsek o zaman üroloji doktorundan yardım istiyoruz. O da bizim tedavimize destek oluyor. Bunların hepsi normalse HSG dediğimiz, yani histerosalpingografi çekiyoruz. Bunların ışığında gerekirse ovülasyon indüksiyonu dediğimiz yumurtlama tedavilerine başlıyoruz. Eğer kanallarda bir tıkanıklık varsa operasyonla açmaya çalışıyoruz. Operasyonla açamazsak aşılama ya da TüpBebek yöntemlerine hastayı refere ediyoruz.